Merhaba sayın seyirciler, yeni bir Avrupa gündemine hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Bundan sonra da fırsat oldukça daha sık şekilde Almanya'daki gelişmeleri anlatacağız. Tabii ki sadece korona ile ilgili değil, Almanya'ya ilgilen bütün, bütün gelişmeleri anlatmaya çalışıyoruz zaten bu programda. Bugün elbette daha çok yine korona olaylarını konuşmamız lazım. Çünkü Başbakan Angela Merkel eyalet başbakanlarla bir video konferans gerçekleştirdi ve bundan sonra Almanya korona konusunda nasıl bir yol haritası izlenecek? İşte bugünkü toplantıda asıl olarak bunlar konuşuldu ve 6 maddede özetlendi. Bundan sonra yani yıl sonuna kadar Almanya koronavirüs konusundaki önlemleri sertleştirecek mi? Yeniden başa mı dönülecek? Ya da ikinci dalga gerçekten geldiğinde nasıl bir pozisyon alacak? İşte bunlar biraz belirsiz, hala da belirsiz ama bundan sonra özellikle Almanya'nın riziko bölgesi olarak ilan ettiği ülkelerden gelenlere karşı sert önlemler alınıyor. Biliyorsunuz Almanya Robert Koch Enstitüsü'nün vermiş olduğu rapor çerçevesinde 160 ülkeyi riziko bölgesi ilan etmişti. Sonra bunlara İspanya'yı, Fransa'nın bazı kentlerinde eklemiş oldu. Bunlar arasında tabii ki Türkiye'de var. Bundan sonra riziko bölgesinden gelenlere zorunlu olarak 14 günlük bir karantina uygulaması geliyor. Daha önce biliyorsunuz test yapanlar zorunlu olarak karantinaya kalmak durumunda olmayabiliyorlardı ama şimdi Başbakan Angela Merkel ile eyalet başbakanları riziko bölgesinden Almanya'ya gelenlerin havaalanından ya da geldikleri tren istasyonundan doğrudan evlerine giderek kendilerini 14 günlük karantinaya almaları gerektiğini karara bağladı. Bu çerçevede özellikle tabii ki Türkiye'den gelenlerin durumu bu açıdan önemli, çalışanların durumu önemli. Ama bu karar 1 Ekim 2020'den itibaren başlayacak bu karantina uygulaması. Bunu da hemen söylememiz lazım. Paniğe gerek yok. Yani hemen yarın başlanmıyor. 1 Ekim'den itibaren zorunlu karantina dönemi başlıyor. Diğer bir konu tabii 15 Eylül'den itibaren testlerin ücretli yapılmasına kararlaştırıldı. Bunun miktarı hala belli değil ama biliyorsunuz şu ana kadar riziko bölgesinden gelenlere dahil olmak üzere herkes ücretsiz bir şekilde korona testi yapabiliyordu. Ondan sonra da sonuç negatif ise günlük yaşamına normal bir şekilde devam ediyordu. Burada 15 Eylül'den itibaren bu konuda özel olarak yeni bir uygulama başlıyor karantina ile birlikte. Diğer önemli bir uygulama biliyorsunuz eyaletlerden eyaletlere farklılık içermekle birlikte maske takma uygulaması var. Özellikle toplu taşımada maske takanlara takmanın zorunlu ve takmayanlara ceza verilmesi kararlaştırılmıştı. Bazı eyaletler 150, bazı eyaletler ise 250'ye kadar, euroya kadar bir para talep ediyorlar. Şimdi maskenin zorunlu olarak takılması gerektiği alanlarda maskeyi takmayanların en azından 50 euro para cezasına çarptırılması gerektiği bugünkü toplantıda konuşulan diğer bir nokta. Peki eğlenceler, partiler, bir araya gelmeler nasıl olacak? Bu konuda da özellikle özel olarak bir araya gelip parti düzenleyen aile ve yakın çevre içerisinde sınır şu anda 25'e düşürülüyor. Daha önce 150 olarak ifade ediliyordu. Yani özel partiler ve etkinliklerde katılım 25 ama normal kamuya açık, daha dışarıda, derneklerde, diğer alanlarda bir araya gelme ise 150 olarak kalmaya devam ediyor. Diğer bir önemli nokta tabii ki etkinlikler, sportif karşılaşmalar, konserler, bütün bunlar ne olacak diyecekseniz 31 Aralık tarihine kadar bütün bu etkinlikler yapılmayacak. Almanya'da özellikle Düsseldorf'ta tartışmalı bir konser yapılıyordu. Belediye buna izin vermişti. 13 bin kişinin katılacağı konserin yapılacağı ifade ediliyordu ama en son eyalet hükümetinin de baskısıyla bu konserde iptal edildi. Yani Almanya'da yıl sonuna kadar büyük etkinlikler yapılmayacak. Sportif karşılaşmalar, yani özellikle futbol karşılaşmaları da seyircisiz oynanmaya devam edecek. Bu açıdan büyük etkinlikler dönemi kapanıyor. Bu tabii ki yıl sonuna kadar geleneksel olarak Almanya'da biliyorsunuz Weihnachten, yani Noel döneminde büyük pazarlar açılıyordu ve insanlar bu pazarlarda bir araya geliyordu ve Noel dönemindeki etkinlikler vardı. Şimdi bu Noel pazarlarında kaldırılabileceği, bu yıl yapılamayacağı ifade ediliyor. Keza Almanya özellikle Köln için önemli olan karnavalın da yapılmayacağı şimdiden dile getiriliyor. Büyük etkinlikler dönemi şimdilik kapanmış görünüyor. Diğer bir önemli nokta ise okulların durumuydu.
Okullar açıldı. Özellikle yoğun hijyen kuralları, maske takma eyaletlerden eyalete farklılık olmakla birlikte bu uygulamanın olduğu gibi korunması gerektiği konusunda eyalet başbakanlarıyla Başbakan Angela Merkel anlaştı. Yani eğitim mümkün olduğu kadar devam etsin ama hijyen kurallarına uyulsun ve bu çerçevede okullarda önlemlerin arttırılması gerektiği konusunda bir görüş birliğine varıldı. Özellikle bu süre içerisinde tabii ki hastalanan çocuklar ne olacak? Okula gidip de hastalanan çocuklar ya da belli alanlarda kreşe gidemeyen çocuklar, aileleri de çalışıyorsa bunların durumu ne olacak tartışmasında şimdi ailelere daha fazla izin verme gündeme geldi. Şu anda ebeveynlere anne baba ikisi birlikte aynı evde çocukla birlikte yaşıyorsa, eğer çocuk hastaysa her biri 5 gün işe gitmeyebilir ve bu izin olarak görülüyor. Yani normal izinden değil, onlara bu süre içerisinde çocuğa bakma izni normal iznin üstünde bir izin olarak veriliyor ve böylece çocuklara bakmaları için imkan tanındı. Bu süre tek başına çocuklarını yetiştiren anne ve babalar için ise 10 gün, yani 10 gün boyunca çocuğunuz hastaysa bunu belgeleyecek bir rapor alıp ondan sonra da iş yerinize bildirdiğiniz takdirde çocuğa bakabilirsiniz ve bu 10 günlük süre sizin diğer izinlerinizden kesilmiş olmuyor. Dolayısıyla böyle kolaylıklar sağlandı şimdilik. Diğer bir önemli nokta tabii ki biliyorsunuz çalışanları ilgilendiren pek çok firmada hayat çalışma süreci hala normalleşmedi. Hala kısa çalışmada olan işçiler var, emekçiler var. Bunların durumu konusunda da hükümet biliyorsunuz daha önce bir yıl geçerli olmak üzere bir kısa çalışma süresi, kısa çalışma parası karar altına alınmıştı. Bu hafta içerisinde bu bir yıllık süreyi de 24 aya çıkardı. Yani 24 ay boyunca kısa çalışma olabilecek iş yerlerinde biliyorsunuz bu kısa çalışmanın parasını asıl olarak devlet işverenlere veriyor ve onlar da bununla çalışanların parasını veriyor. İlk 4 ay içerisinde kısa çalışma parası %60 ile 67, çocuksuz olanlarda 60, çocuklu olanlarda 67 ve bu daha sonra kısmen artıyor ama %100 uygulayan iş yerlerinin olduğunda söylememiz lazım. Kısa çalışma parasında bir değişiklik oldu. Bugün önemli bir Başka bir karar da sizle paylaşayım. Bültenimizi bu şekilde tamamlayayım. O da Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar. Anayasa Mahkemesi riziko bölgelerinden gelenlerin mecburi olarak test yapmak zorunda olduğuna karar verdi. Bir aile Mallorca'da şu anda hala tatil yapıyor. Pazar günü Almanya'ya gelecek ve bunlar özellikle çocuklarını korona testi yapmak istemiyorlardı. Bu konuda acil bir şekilde Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yaptılar. Çocuğa test yaptırmak istemediklerini bildiler ama Anayasa Mahkemesi güvenlik için ve herkesin, başka insanların hayatının da söz konusu olduğu için herkesin, riziko bölgesine gelen herkesin zorunlu olarak korona testi yapmasına bugün karar verdi. Dolayısıyla testli, maskeli bir süreç önümüzde bekliyor ve yıl sonuna kadar da büyük ihtimalle bu şekilde yaşamaya devam edeceğiz. Bu nedenle hijyen kurallarına dikkat alarak, güvenlik önlemlerini alarak ve tabii ki mesafeyi koruyarak hayatı sürdürmek gerekiyor diyelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Avrupa'da önemli haberler, son dakika güncel gelişmeler, gazeteci Yücel Özdemir'in yorumuyla Avrupa Gündemi programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.